Magazin dünyasından haberlerle başlıyoruz.
Magazin dünyası renkli bir haftayı geride bıraktı. İşte ünlüler dünyasından son gelişmeleri derlediğimiz haber turumuz sizlerle. Bir Yaza Merhaba Partisi'nde Aslıhan Karalar'la birlikteyiz. Güzel oyuncu fit vücuduyla dikkat çeken isimlerden. Peki bu görünümünü neye borçlu?
Yani sağlıklı besleniyorum. Canım bir şey isteyince yiyorum ama düzenli spor yaptığım için dikkat ediyorum olabildiğince.
İsmail Ege Şaşmaz'ı yeğeniyle Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Hastaneden çıkmışlar. Umarız ciddi bir durum yoktur.
Bademciklerim ağrıyor, hastayım da ona baktırmam gerekiyor. Farkındasınızdır sesimden de zaten. O yüzden yapacak bir şey yok. Sağ olun. Teşekkürler.
Tatil geliyor, var mı sürprizler?
Var mı Demir sürprizin tatilde? Ne var sürprizin? Nereye gidiyorsun tatilde?
Seviyor musun balık tutmayı? Peki yaz tatili mi güzel, kış tatili mi?
Yaz tatili.
Kışta sevmiyor musun?
Kışta da birazcık daha soğuk oluyor, eğlenceli oluyor ama yazda yapabildiğimiz şeyleri yapamıyoruz. Mesela denize girmek ve havuza girmek.
Amcanla vakit geçirmek nasıl diyelim? Çok iyi.
Amcam mı babam mı?
Tülin Şahin'i Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Ünlüler tatil sezonunu açtı. Peki Şahin tatil planları yaptı mı?
Daha yapmadım tam bir program. Çünkü işte bu arada annem çok gündemde benden.
Geçmiş olsun tekrardan bu arada.
Şimdi hani onun biraz şey kalması gerekiyor, steril kalması gerekiyor. Çok fazla hani bir 6 ay falan bir enfeksiyon falan kapmaması lazım. Ama benim yurt dışı seyahatlerim çok var. İşte İtalya var, New York var. Var da var. <laughs> Şimdi bir anda toparlayamadım ama tatil tabii ki elbette olacak.
2025 yılının en iyi açılış yapan filmi unvanını kazanan Sihirli Annem Hepimiz Biriz, gişede elde ettiği büyük başarıyı özel bir geceyle kutladı. Kutlamada ortaya bu eğlenceli görüntüler çıktı. İnci Türkay, Cesmolho ve Kutsi, Sihirli Annem Hepimiz Biriz filmiyle ilgili bakın neler söyledi.
Zeynep'i evlendirdik, Çile'yi, benim kızımı. Geçen haftalarda düğündeydik hep birlikte. Hiç kopmadık, hep beraberdik. Üstünden 22 yıl geçti ama 22 yıl ara falan vermedik yani. Hep ekranlardaydı zaten, her yerdeydi. Çok mutluyuz. Biz bir aileyiz. Bu işin sırrı samimiyet, sıcaklık, sevgi ve birliktelik. Onun için de zaten Sihirli Annem Hepimiz Biriz'le döndü. Çünkü hepimiz biriz.
Müteşekkiriz geldikleri için, seyrettikleri için, bize rekor kırdırdıkları için.
Çok şaşırmadım. Daha önce de hani bunu ukalalık olarak kimse algılamasın. Daha önce basın toplantısında da söyledim. İyi bir yere gideceğini düşünüyorum. Çünkü bu bir aile dizisi. Aile filmi oldu. Ve ailelerin böyle şeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Sevgi bazlı bir iş yaptığımızı düşünüyorum. 7'den 77'ye herkesin seyredebileceği bir iş yaptık. Onun için emeği geçen herkese çok ama çok teşekkür ederim. İçinde bulunmaktan da çok ama çok mutluyum.
Benim kızlarım da böyle bir haberi duyduklarında büyük mutluluk içerisinde karşıladılar. İşte bütün dizideki karakterleri söylediler. Baba sen de, baba sen de ne rolü oynayacaksın? Ben dedim Gogo rolünü oynayacağım. Kötü karakter gibi görünüyor ama sempatik bir dedim karakter yani. Hani 500 yıl saklanmış. İşte dedim hani kötülük yapmaya çalışıyor <laughs> ama kendi kötülüğünü kendine yaslıyor dedim. Ama ne olursa olsun bu bir aile projesi olduğu kadar da iyiliklerin kazandığı bir proje. Sonunda iyilikler kazanıyor yani. Anlatmak istenen mesajlar film içerisinde çok önemli.
Şeytan Tahtası filminin galasında sunuculuk yapan ve şu sıralar dördüncü çocuğuna hamile olan Vilma Elez, anne olduktan sonra film zevklerinin de değiştiğini söyledi.
Çocukları geldikten sonra korku film maalesef izlemedim. Çünkü onlar hep birlikte izlediğimiz için hep böyle <laughs> çocuk filmleri falan. Ben de gerçekten özlüyorum. Ve bu akşam burada olmaktan çok heyecanlıyım.
Bir ödül töreninde Orhan Gencebay ile birlikteyiz. Ünlü sanatçı yeni bir albüm üzerinde çalıştığını açıkladı.
Normal ama bir hazırlıklar var. Yeni bir albüm hazırlığı yapıyoruz. Başka şeyler de var. Camiayla ilgili, yani müzik sektörüyle ilgili çalışıyoruz.
Albüm yeni şarkılardan mı oluşacak yoksa eski cover şarkılar mı olacak?
Şüphesiz yeni. Şüphesiz yeni. Hepsi benim bestelerim tabii her zamanki gibi.
Ekin Uzunlar sözleri Timur Taşçı'ya, müziği Halil Yılmaz'a ait olan Aldılar Hevesimi isimli yeni şarkısını sevenlerinin beğenisine sundu.
Duyun duyun sesimi, yar kesti nefesimi. Yok ki daha dermanım aldılar hevesimi.
Şarkının klip çekimlerinde basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Ekin Uzunlar yeni şarkısıyla ilgili bakın neler söyledi.
Karadeniz müziği ama tabii ki de tüm Türkiye'ye hizmet eden bir müzik olacak. Ve Ekin Uzunlar klasiği diyoruz. Bizim tarzımızda, kendi yorumumuzu kattığımız şekilde. Bu şarkı zaten çok güzel bir şarkı.
Sempatik şarkıcı Tarık Mengüç yeni şarkısı Şutla'yla canınızı sıkan ne varsa önce gülümseyin sonra şutlayın mesajı veriyor.
Derdi tasayı, kes bula bulayı. Derdi tasayı.
Eurovision'a katılan ülkelerin temsilcileri Almanya Konsolosluğundaki partide bir araya geldi. Etkinlikte daha önce San Marino'yu temsil eden Serhat Hacıpaşalıoğlu konuk sanatçı olarak bir konser verdi.
Türk müzik tarihinin efsanevi grubu MFÖ, yarım asrı aşan dostluklarına ve sanat yolculuklarına saygı duruşu niteliğindeki Veda albümü serilerinin ikinci akustik albümüyle müzikseverlerin karşısına çıkıyor. Albümün ilk akustik video klibi ise Bu Sabah Yağmur Var İstanbul'da şarkısına geliyor.
Martılar mahzun oldu, onlar bile ağladılar. Şarkılarda düşünmek seni bana getirmez ki.
Elektronik efektlerin geride bırakıldığı, her notanın ve sözün en berrak versiyonuyla duyulduğu bu albüm serisi, üçlünün yıllara meydan okuyan uyumu, Özkan Uğur'un benzersiz enerjisi ve sesiyle birlikte müzikal bir miras olarak arşivlerdeki yerini alacak.
Günler dayanılmaz oldu senden uzak olunca. Martılar mahzun oldu, onlar bile ağladılar.
Bodrum'un sevilen mekanlarından birinde sahneye çıkan Yılmaz Morgül, tatilcilere keyifli bir akşam yaşattı. Sakiler grubunun solisti Hasan Gözetlik, hemşehrisi Yalçın Topyanak'a destek verdi.
Konser maratonuna başladı. Çok güzel akustikler çıkardı. Zaten iyi bir besteci. Onlarca yüzlerce kendi bestesi var. Artık onu sahnelerde ve güzel konserlerde göreceğiz. Ben de en büyük destekçisiyim.
Kurtuluş Kuş ve Burak Bulut Kıbrıs'ta sahne aldı. İkili birlikte birçok başarılı düete imza attıkları Ebru Yaşar'a böyle övgüler yağdırdı.
Kesinlikle Ebru Hanım başka bir seviye. Yani sahnede cidden hani duruşu, ses kontrolü bambaşka bir seviye. Yani anlatmakla bitmeyecek bir kadın. Çok asil bir kadın. Ben Ebru Yaşar gibi bir isimle düet yaptığım için de çok mutluyum. Sağ olsun, var olsun buradan ablam. Seviliyorsun, cansın. Aynı o kadar yani, ne diyeyim.